Selamlar, ben Semih. Supercell şu anda herkese bedavadan kraliyet devi evrimi veriyor. Ki evrimlerin oyundaki ulaşması en zor şey olduğunu düşünürsek bu bayağı büyük bir şey. Bugün evrimi kraliyet devi nasıl oynanır ve hangi desteler kullanılmalı onları göstereceğim. Ki oynamasanız bile kraliyet devini bence bunları bilmeniz gerekiyor. Evet, isterseniz hazırsanız ilk destemizi gösteriyorum. Keşişli Kraliyet Devi destesi videodaki diğer destelerden farklı bir deste bu. Çünkü Kraliyet Devi'nin keşişin arkasında çalışıyoruz. Ve yeni boşluk büyüsüyle beraber çok güçlü bir deste oluştu. Evet, hadi bakalım denemeye başlayalım. Bol şans diyelim. Mantıken depremle maça başlayabiliyorsak boşlukla da başlayabilmemiz lazım. Bakalım ne kadar vuracak. Pekka kullanıyor herhalde. Keşiş ikisini birden öldürebilir. Haydut havaya zıpladı, o yüzden balıkçı atmak zorundayım. Gördünüz mü onu? Avcıyla Pekka'yı mahvedelim. İskeletle koruyalım. Oo, bir de çarpma attı. 9 iksir attı bir anda. Özelliğimi bile basmıyorum. O kadar geride. Avcı havaya vurmasaydın iyiydi. Mecbur anka atacağız şimdi. Maç bayağı hareketli başladı. Yumurta kendi sahamızda patlarsa iyi olur. İyi. Bu arada arkadan balıkçı attığımda adam dayanamadı. Köprüden Pekka'yı bastı. Ama iyi savunduk. Burada kraliyet devi atılabilir Pekka'yı çıkarttığı için ama sonrasında yan kartlarla savunup çok fena bizi iksirsiz bırakabilir. Koçbaşının önüne bir şey gelmezse ortaya doğru çekeriz balıkçıyla. Herhalde atmıyor. Direkt attım balıkçıya.
Just sharpening my knives.
Pekka yerden giden kartların babasıdır. O yüzden keşişin büyük antisi. Zor bir maç denk geldi yani. Boşluk büyüsü tamamen öldürebiliyor mu hayaleti? Vay be. Bir an atamayacağım zannettim, harbi öldürebiliyormuş. Yakın menzilden keşişle şu haydutu öldürelim. Sonrasında özelliği basarız da hançer düşesinin bıçaklarını kendine yedirtiriz.
Excuse me, don't you know who I am?
Küçük prensi alev topu atarak hiç zarara girmek istemiyorum. O yüzden en iyisi avcı bırakmak. Avcı kullanmaya da bayağı olmuş. Özelliğimizi bastık solda. Küçük prensin özelliğini basabilir diye iskeletleri ortaya doğru attım. Balıkçıyla öbür kuleye çekelim Pekka'yı. Aha, anka atmak zorundayız. Balıkçı çeker onu. Kraliyet devini basalım. <laughs> Oo, biz sol kuleyi almışız. Bu arada ciddi soruyorum, kaç kişi gördü orada sol kuleye bu kadar vurduğumuzu? Oynayan benim, ben bile görmedim. Vay be, çok temiz maçtı. Bundan sonrası artık savunurum sadece ve maçı kazanırız. Şimdi ben size diğer bir desteği göstereyim arkadaşlar. İzleyin. Benim favorim bu deste. Rakip için bayağı tehlikeli ve bayağı hızlı bir deste. Adamla karşılıklı bir iki tane kart attık ama kimse başlamıyor. O yüzden ben hiç yapmadığım bir başlangıç hamlesi yapacağım. Normalde Anka ile başlamayı sevmiyorum çünkü boşa gidip ölüyor. Tamam, sol tarafa bombacı atarsak Şok Birliği öldürürüz. Şok Birliği'yle destek kaldı mı ya? Benim çok sevdiğim bir kart ama artık oynanmıyor. Merak ettim şimdi oynadığını.
Hayalet bırakalım madem. İksirimiz dolunca hayalet bırakmak bayağı iyi oluyor. İskelet kralı balıkçıyla kendimize çekebiliriz. Arkadan atmıyorum, bir tık önden atıyorum çünkü <laughs> ne oldu belli değil daha. Her türlü şey oynuyor olabilir. 6x'i kullandı diye köprüden çıkalım. Havanı kaçırdı. Güzel toparladı. Dev iskeleti öldürmemiz lazım Anka'yla. Zaman kazanmak için elektro ruh. Geriye doğru ittirelim. Güzel. Bu arada rakip pahalı bir kart attığında atağa çıkmasını bilmek lazım. Tabi abartılı çıkmıyoruz ama orada refleks olarak kraliyet devi attım bu arada. Hani böyle şey deme, planlı yapmadım yani. Tamamen elim oradan <laughs> refleks olarak gitti oraya. Tekrar hayalet bırakabiliriz. Soldan evrimi bombacı basacağım. Hayaleti o yüzden attım. Hani kart atsın da bombacıyı basayım diye. Balıkçıyla büyücüyü öldürmek lazım. Şimdi kraliyet devine girebiliriz. Bombacıyla hazırım. Alev yapıştıralım. Çok güzel alev. Bombacı da çok güzel. Bitir kraliyet devi. Tamam, son bir alev çevirmemiz lazım. Ortaya doğru çekelim dev iskeleti. O mezarlığı varmış. Tomruk güzelce süpürüyor orayı. İşte daha iyisi olması lazımdı. Alev topu atsak zaten maçı kazanıyoruz. Şimdi size diğer başka bir versiyon göstereyim. Bu versiyon benim bayağı hoşuma gidiyor bu arada. Hadi bakalım, diğeri de güzel. Muhtemelen bu versiyon en modernleşmiş versiyonu çünkü boşluk büyüsü, işte evrimi bombacı falan var. Hadi bakalım deneyelim. Elektro ruh kraliyet deviyle bence çok bütünleşmiş bir ruh. Hani onun dışında fazla görmüyoruz. Hayalet de atalım madem. Arkadan balıkçıyla başlamak bu arada bayağı riskli bir hamle. Adam destemi bilmeden direkt başladı. Şu boşluk büyüsünü yapıştıralım. Kraliyet hayaletimiz devam etsin düz yolunda. Daha fazla büyü atmıyorum çünkü muhtemelen dev destesini kullanıyor. Önce dev gelebilir, Ankam hazır. Bombacıyla alan vuralım arkaya doğru. Sonra ana kulemize çekebiliriz. Güzel bir aktivasyon geliyor. Şu elektriği atalım da garanti olsun. Bazen bir yarasa var ya 1000 hasar falan vuruyor ve çok pişman oluyorsun. Keşke atsaydım o ruhu diyorsun. Kraliyet devi atmıyorum çünkü balıkçı atıp ortaya doğru çekecek. İki düşes birden kraliyet devini saniyeler içinde öldürecek. Bu yüzden zaten balıkçı meta baya. Okları atarsak kulesine de vurmuş oluruz bedavadan. Balıkçı gerçekten yeni kule birlikleriyle beraber ortaya çekiyorsunuz. İki kule birden vuruyor ve her şeyi eritiyor. Oyundaki bayağı sağlam kartlardan bir tanesi balıkçı. Yine muhtemelen önüne dev gelecek çünkü gece atısını boşa bırakmaz öyle. Bombacı da erkenden eritmeye başlayalım. Ortaya doğru çekelim.
Çok agresif oynadı. Köprüden balıkçı atıp sonra oklar attı. Tabii ki cezalandırmamız lazım. O yüzden kraliyet devine basıyorum. Kraliyet devinin en az 2 tane vurması lazım. Garanti. Tam 2 tane vurdu. Az kalsın vuramıyordu. Mecbur evrimi bombacı atacağız. Zaten bayağı bir hasar yediğimiz için daha fazla hasar alamayız. Hadi bakalım 2x geldi. Aynı yönü Anka'yla kilitleyelim.
Stay sharp.
Anka'yı direkt öldürelim boşlukla. Tamamen öldürüyor. İyi dojlamadı bari. Arkadan 5 iksir attı, hemen saldırıyoruz. Balıkçısı için balıkçı attım. Çok iyi. Yarasaları temizleyelim. Güzel zamanda girdik. Dev eritmesi için bayağı bir kart yolluyorum şu an. Yeni kraliyet bir yolda. Gerek bile kalmadı. Vay be. Bu arada evrimi kraliyet devi harbi güzel. Muhtemelen bedava vermelerinin sebebi az kullanılması ama yine de iyi evrim. Boşluğu iyi dojladık. Gördüğünüz gibi deste mükemmel. Yani bakalım diğer desteleri de beğenecek misiniz? Adam sinirlendi. Evrimli iskeleti seviyorsanız, ki ben de dair çok fazla insan seviyor ve defansif bir kraliyet devi istiyorsanız bence bu deste tam size göre. Evet, Etan Mini diye birisi var karşımızda. Kraliyet devinin en güzel yanlarından bir tanesi, başlayacak çok fazla kartınız var. O yüzden hayretle başladım. Ki genelde kraliyet devi 1x'te güçlü oluyor bence. O yüzden değerlendirmek lazım. Balıkçı kullanmak istemiyorum. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Adam dev çıkartabilir bir anda. O yüzden balıkçımız elimizde kalsın. En iyisi anka atalım tepeden. Oo, kraliyet devi 6 iksir X sayını yiyip sonra atak yapacak. Ankamız o küçük prensi öldürürse tadından yenmez. Tesla gelebilir. İskeletler de atabilir. Oklarım hazır. Ama atma gerek yok. <laughs> Çünkü düşesin bıçakları zaten öldürecek her türlü kraliyet devini. Adamı artık tanıdığımıza göre arkadan balıkçı bırakabiliriz. Bu arada eskiden yapılan bir tartışma vardı. X sayı mı anti yoksa kraliyet devi mi diye. Şimdi düz mantık baktığınızda kraliyet devinin X sayını sürekli kesmesi lazım. Ama X sayıcılar sürekli savunma yapıp büyü döndürürse kazanıyordu eskiden. Artık yan kartlar kazananı belirliyor. İşte evrim bombacısı olan kazanabilir mesela, daha yüksek ihtimal. Sağ tarafa hayalet atmamın sebebi sol tarafta şövalyesini çıkartması. Boşluk atmayalım, gerek yok. Yanlış bir şey elimden çıkartmak istemiyorum. Her an X sayı gelebilir çünkü. Küçük prens atıp özelliğini basarız.
What up?
Tamam, şimdi kraliyetimiz döndüğü için rahatız.
Here. Kneel, numbskulls.
Birbirimize vurmamız zor gözüküyor çünkü ikimize dokunamamışız bile. Güzel, 6 iksiri yine yiyeceğiz. X ile bayağı bir özgüvenli oynuyor.
Okları yapıştıralım. Hala bir şey atması lazım. Tesla atabilir. Şuna bak, nasıl hasar almadan oynamaya çalışıyor. XR'ciler böyle genelde. Gerçi biz de hala hasar almamışız. Anka atalım. Kraliyet atarız önüne sonra. Destek çevirdim Küçük Prens'le. Oh, yetişti Kraliyet. Sağ tarafı önden bir hayalet sıkıştıralım. Sonra boşlukla Küçük Prens'i öldürelim. Vur bir tane. Çok iyi be. Hayalet sayesinde Kraliyet'i bir tane vurdurduk. Desteği çevirmemiz lazım. Küçük Prens atıp özellik basacağım.
Excuse me, don't you know who I am?
O bir tane kraliyet vuruşu bile bayağı işimize yaradı. Şimdi arkadan çıkabiliriz çünkü bayağı bir eksi kazandık bence. O Küçük Prens'i balıkçıyla kendime çekmeye çalışacağım. Yere basan hiçbir kartımız yok doğru dürüst. Güzel. Şimdi kendimize çekelim. Sol taraftan da saldıralım. Çift taraflı geliyoruz. Güzel boklar. Sola vuracağız. Kaçarı yok. Bundan sonra yapmamız gereken şey ilk sayıyı yememek. Balıkçı atalım, Küçük Prens'i çeksin. Arkadan bir hayalet, iksirimiz boşa gitmesin. İlk sayıyı bekliyorum. Aa, şimdi arkadan çıkabiliriz. Adamın roketi varmış. Hala comeback atabilir. Tesla atarsa ortaya yakın, biz de anka atarız. Küçük Prens artı özellik.
Excuse me, don't you know who I am?
Adam risk almaya çalışıyor şu an, çok fena. Boşluk büyüsünü Küçük Prens için saklıyorum. Geldi ikinci kraliyet devi. Yapışıyorum boşluğu. Yok, koptu maç. Adam iyi bile dayandı bu arada. Evet, bugün bedava verilen evrimle hani hangi desteği kullanabilirsiniz, nasıl oynanır onu gösterdim. Umarım bu bedava evrim beğenmişsinizdir. Ben de böyle sınavlarımdan dolayı kısa bir video çekebildim. Evet, eğer destek olmak isterseniz beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.